Merhaba değerli izleyicilerimiz, Safir dizisine hoş geldiniz. Bütün gerçekler ortaya çıktı ve Vural Ateş'in kendi oğlu olduğunu öğrendi. Çok yakında Ateş de bunu öğrenecektir. Yeni fragmanda gördüğümüz gibi diziye yeni bir kız dahil olacak ve Ateş bu kızla sevgili olacaktır. Maalesef geçtiğimiz bölümde Bora yüzünden Yaman ve Feraye bebeklerini kaybettiler. Bunun da hesabını kesinlikle Yaman Bora'ya soracak. Feraye gerçekten şu anda yıkılmış durumda ve aynı şekilde Yaman da, fakat bunun hesabını gerçekten oldukça sert bir şekilde soracaklar. Maalesef Yaman ve Feraye'nin hayatı Aleyna yüzünden tekrar değişecek. Çünkü Aleyna Bora'dan hamiledir ve bunu da Yaman'ın üzerine atacak. Bu bebeğin Yaman'dan olduğunu söyleyecek fakat e, tabii ki Yaman ve Feraye böyle bir şeye asla inanmayacak ve bu da çok yakında ortaya çıkacaktır. Aleyna yalanlarına devam edecek fakat çok yakında bütün foyaları ortaya çıkacak. Ömer Feraye'nin bütün ailesini konaktan kovmuştu fakat e, böyle bir şey gerçekleşmeyecek çünkü Aleyna'nın e, Bora'dan hamile olması her şeyi değiştirecektir. Bora ise e, bu bebeğin kendisinin olduğunu öğrenince gerçekten şok olacak fakat e, tabii ki de Aleyna'ya asla sahip çıkmayacak çünkü Bora Feraye'yi seviyor. Yeni bölümde Feraye de Bora'yı e, vurmak isteyecek fakat bunu tabii ki başaramayacak. E, maalesef geçtiğimiz bölümde Yaman yaralanacak ve e, maalesef e, Yaman hastaneye kaldırılacaktır. İyi seyirler.